Yakışıklı da adamsın.
Bizde solo kalmamış, riff kalmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz ve abone olup like atmayı ve hoş geldiniz tekrar hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Ne oluyor oğlum?
Hoş geldin tekrar.
7 atla.
Allah Allah.
7 atla. Ya tam
Buraya geçelim mi? Yarrağı yedik ya burada çünkü.
Yok.
Dur bakayım dur.
Tabakanı sikeyim atla ya.
Hayır tabak.
O geri zekalı atlayamadığı için atlamıyormuş kanka zaten.
Evet.
Hocam bak beni...
Ya Hasan belanı sikeceğim, milletin kafasına çıkıp durma. Ya burada tabakanızı sikerim. Bundan sonra bir dakika dur. Bir dakika dur.
Tek sırayı bozanın anasını sikeyim tek sırayı bozanın.
Bak bundan sonra tabak olanın anasını sikerim harbiden bak. Sabır.
Vallahi
Duası alırım. Ne? Düşeriz buradan. Düşeriz düşeriz.
Yok yok yok, düşmeyiz düşmeyiz. Gel gel abi gel.
Anahtar kaldı, anahtar kaldı.
Ben alırım onu.
7 ya.
8 kim amına koyayım?
Samet siktir git artık yeter ya. Sal beni Samet ya.
Ne bok?
Al. 2 saattir senin yüzünden kaybediyoruz, sana bir şey dedik mi biz?
Ananı sikeyim ya.
Lan oğlum
Ya! Aşağı direkt indirsin üçlüler. Bu çocuğu. Amına kodumun oğlu öyle mi koyulur o çubuk? Öyle mi koyulur o çubuk?
Böyle oynanır tabi. Bak izle ne yaptığımı görüyor musun?
Siktir git.
Koy oraya Jurox.
Abi bana her şey de ama 240 volt Fuckmaster Pro 5000 patlamaz yırtılmaz kauçuk kaplama ve özenle dizayn edilmiş gerçek deri hissiyatlı altı kat ayarlanabilir hızlı titreşimli amcık, ince jelatin ve su geçirmez yapışmaz elastik kauçuk kaplama göt ve isteğe bağlı dahili 7.1 surround ses sistemi gerçekçi orgazm çığlığı özelliklerine sahip bebek kullanan erkeğe sapık diyorum deme abi ya.
Görüyor musunuz abi olanları? Bak yine takla attım.
Amına koyacağım ya.
Değil mi? Kanka bu niye 5 FPS ya?
Kameraya doğru yaklaşsana. Puh, suratını.
Çok çok önemli bir bilgi geldi kulağıma, onu söyleyeyim size. Çok önemli bilgi spikerlerden geldi. Bir futbolcu Ronaldo ile karşılaşıyor. Senin ananı sikeyim diyor Ronaldo'ya. Ronaldo diyor ki Messi her gün sikiyor zaten.
Allah Allah.
Kemal bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya F1 aracıyla geldi bir de.
Kemal.
He.
Ben nerede okudum lan?
Nerede?
Çocuğu ben Hızlı ve Öfkeli izlemedim ne bileyim.
Caner karın değil mi? Yani Caner'le ciddi düşünüyorum açıkçası. Geçtiğimiz günlerde teklif ettim. İlk öpüşmemizi yaşadık. Ailelerimiz de anlaştı. Düğünümüz yakın bir zamanda size şey gönderirim buradan. Davetiye, mavetiye bilmem
Kavanozdaki pipeti gördün mü?
ne falan. Kralı kökten satayım.
Demir alırsa dokunmazlığı Çağla buradan.
Demir almazsa bakır alır.
Çok doğru yorum.
Espriye gel.
Ne?
Geri al geri, espriye bak.
Demir alırsa dokunmazlığı Çağla buradan.
Demir almazsa bakır alır.
Beyler killere bakın,
toplu bir SS mi alsak ya? Toplu SS.
Killere bakın killere.
Aa kile bak ananı sikeyim.
Window'da. <laughs> Canıma bak.
Benim kendim var ya 31. Beyin 31. Biteyin 31 mi çekiyor, gülmekten mi öldü? Nasıl yani?
Bir şey vardı böyle vıçık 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 böcek atıyordu, ona benziyor.
Tövbe estağfurullah.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Tamam çıkamadın, gel dur. Yüksek ya. Gel.
Niye olmasın oğlum? Niye olmasın? Niye olmasın? <laughs> Oğlum niye olmasın lan?
A few moments later.
Az önce de söyledim. Yine söylüyorum. Niye olmasın yani? Ha siktir! Ha siktir!
Bu ne oğlum?
Oha.
Siktir lan.
Şu an sevgilim var mı veya oldu? Hiç oldu mu? Şu an yok.
Hadi. Yardım. Atom atı şuraya, yeter artık. İsyan. İsyan.
Paketçilere çok şey yapmazlar. Yani kolay kolay. O da artık biliyor çünkü mesaisinde çalışıyor, bir şey yetiştirmeye çalışıyor. Onlara birazcık daha şey gösteriyorlar.
Kesinlikle yiyecek.
Her zaman değil tabii. <laughs> Dur bir lafım biteydi ya. Her zaman değil. Yani paketçiler de olsa kuralları ihlal ediyorsa polisler de işini yapacak tabii.
Eray. Site oğlum site. Elektrik. Elektrik.
Bomba nerede? Aa, bomba yok. Bomba yok. Niye bombayı benden aldın?
Kutunun üstünden çıksana duvarın.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Olaya bak.
Hadi be.
Var var da.
Kardeşim rahat dur.
Neredesin Çağrı?
Ne oluyor lan?
Nasıl gitmiyor bunun mermisi? Niye gitmiyor?
Make mi?
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin kör oldu.
That's cringe.
What the fuck? Ya hayır ya hayır hayır. Bu iş nasıl yapıyorsun bunu? Ben niye sokamıyorum ya?
Viper, you want the kill? Huh?
Oh my god. Aslan oyuncan sovayı sikeyim ya. Aa. What the fuck are you doing?
Idiot.
Ananı sikeyim. Koptum amına koyayım.
Everybody dance now.
Lan ol. Gangplank'in göte giriyoruz babacım, helal. Aa, ne kadar ağzınız bozuk ya. Siz kimin çetisiniz böyle ya? İnsanın yani yayıncının çeti kendisini çeker. Benim gibi kibar, nazik bir İstanbul beyefendisi adamın çetine bak. Gangplank'in götüne giriyorsun abi, bravo diyor.
Köpek havlama sesi mi yapıyor ya? Buyurun ya, buyurun. Buyur, buyur abi, buyur. Ya da sen ağzını açabiliyorsan aç, geç içeri. Helal olsun, buyur atla. Şu koltuğa oturabilirsiniz. Evet. Ne tarz problemler yaşıyorsunuz?
Bu ne amına koyayım?
Anlıyorum.
Attın değil mi like?
Güzel. Şöyle chat'e atayım. Funky demişken bir tane de şöyle bir şey göndermişsin Nuri. Bu ne?